Günaydın. Koşarak çıktım. Koşarak çıktım. Kıyafetim o kadar uyumsuz ki. <laughs> Yani çok geç saate kaldım ve yanacağım. Kavrulacağım. Şimdi bu güneşe çıkacağım ama günlük rutinimi bozmak istemediğim için çıktım. Yaptım yani. İnşallah haşlanmam. Günaydın. Başlıyoruz. Bir kahve içtim bu arada. Şekersiz bir kahve içtim. Ve bir bardak falan su içtim. Sabah güncellemem bu. Güneş çıktı iyice. Aslında tamamlamadım ama ne süremi ne kilometremi, yani günlük önceki günler gibi yapmadığım halde gideceğim çünkü yüzüm için şekeri bırakmayı kullandım ama güneş kremsiz dışarı çıktım ve şu anda şey yüksek. UV ışın oranı yüksek. Bugünlük bu kadar. <laughs> Coşkun günaydın. Günaydın. Nasılsın? Oy. <laughs> Coşkun uyanmış. <laughs> Evet. Daha az süre hareket ettim ama daha çok koştuğum için kilometreyi tamamlamışım. Coşkun üzerime gelme. Sevsem de korkuyorum, yapma. <laughs> Yok yok, otur otur. Oturalım sadece beraber. Hayır. Gelirken de eve dönerken de bir 5 dakikam falan var zaten eve. O yolda koştum. Birazcık da böyle tamamlamış olabilirim o 5 kilometreyi. Şimdi eve çıkacağım ve klasik işler. Coşkun üzerime atlayacaksın diye çok korkuyorum. Yani tamam severim de yani korkuyorum yani kedilerden. Genel olarak hayvanlara dokunamıyorum ama kedilerden ekstra korkuyorum. Oturalım beraber. Üzerime atlarsan kalp krizi geçiririm. Vallahi korkuyorum, lütfen yapma. Ay ay. <laughs> Huylanıyorum, ne yapabilirim?
Oğlum kıpkırmızı olmuşsun. Üstündeki benim tişörtüm mü? Dışarıda giydiğim tişörtüm. Normal hayatta.
Altımdaki senin şortun. Üstüme
O tişört benim normalde dışarıda giydiğim tişört.
Odamda bulunca giydim aga. Giyerim.
Zekalı.
Evet geldim. Şimdi yemeğimi yedim, duşumu aldım. Rahatladım, geldim. Birazcık yatacağım ve dinleneceğim şimdi. Edit yaparım. Sonra da eğer kalkabilirsem bu tez işine birazcık bakacağım. Analiz yapmayı deneyeceğim. Haber beklediğim fakülteden umudu kestim. Onları çıkartıp kanala devam edeceğim. Bakalım. Umarım o gücü bulabilirim kendimde ve kalkabilirim. Bir de yüzümü göstereyim size. Bugün 3. gün.
Şöyle. Bakacağız. Yemek güncellemesi, mutfak dolu olduğu için buraya geldim. Şöyle bir tane muz yiyeceğim. Su içiyorum. Su içmeye devam ediyorum. Ama henüz kalkıp bir iş tamamlamışlığım yok. Muzun hiçbir etkisi olmadı. Çok açım. Bir tane daha muz yiyorum. Tamam mı? Kötüyüm. Annem tavuk ve patates haşlamış gibi böyle bir tane yemek yapmış, tamam mı? Gerçekten. Yani tamam anlıyorum. Tavuk işte protein, zarturt falan ama ben sadece zevkle yemek yemek istiyorum, anlıyor musunuz? Yani ben şekeri bırakmaya çalışıyorum zaten. Ve yemek zevkinden mahrum kalmak beni gerçekten çok üzüyor. Güzelce yemek yemek istedim ve ya ben bunun nesini yiyeceğim şimdi tam olarak? Ben bu evde kafayı yerim, kafayı, kafayı. Bugün çok acıktım. Bugün inanılmaz acıktım. Çok kötüyüm. Ama tavuğunu yemek istemiyorum. Ben tavuğu böyle sevmem çünkü. O yüzden patatesini aldım. Allah'ım bugün çok zor geçiyor ya. Atıştırmalık yiyormuşum gibi hissettiriyor. Bu açıdan güzel. O kadar acıktım ki bugün. Bakın çok kötüyüm. Zaten sırtım da ağrıyor. Yani yedim, meyve de yedim. Onu bunu da yedim ama açım yani. Aç hissediyorum. Ya sanırım dediğim gibi benimkisi şey böyle zevkle yemek yemediğim zaman yemek yememişim gibi hissediyorum. Nasıl yani? Ben ruh hastası mıyım? Kardeşime makarna yaptırdım. O yüzden güzel bir yemek yiyeceğim için çok mutluyum evde. Çok huzurluyum. Daha da güzel bir yemek yiyebilirdim ama neyse.
Niye hep Yusuf döner yiyor biz hiç yemiyoruz? Bir gün de biz yiyelim.
<laughs>
Bizim neyimiz eksik?
Paramız. Sonunda. Omzum o kadar çok ağrıyor ki bunun nedenini anlayamadım. Yani yaptığım sporla ve hareketlerle alakası olabilir mi sizce? Tüm boynumdan bu sırtımın, nasıl diyeyim size, şu kulunç olan yerler mi ne, oralar o kadar ağrıyor ki kas gevşetici sürdüm. Biraz rahatladı ama geçmiyor. Yani yatamıyorum, uyuyamıyorum. Yastıkla rahat edemiyorum, yastıksız rahat edemiyorum hiçbir şekilde. Kendime mi sıkıyorum anlamadım ki. Bir de acaba bu Pretty Little Liars yani neden bu kadar uzun?
7 sezon ya. 7 ve bırakamıyorum da. Çünkü bitireceğim. Bitirmek istiyorum yani. Görmek istiyorum ama vik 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 diye işlemişler ve bir türlü bitmedi. Ya 3 sezon yeterdi bence. Niye bu kadar uzatmışlar bunu? Sinirim bozuldu. Bir türlü bitmedi ya. Kimse şu şey ortaya çıksın. Ah. <laughs> Sinirim bozuldu. Ve bu arada yine çok fazla su içemedim. Bu ikinci yani. Daha yeni başladım. Şurada falan. Bugün gerçekten zor geçti. Kendimi yorgun hissediyorum. Ama hani bunun şekerle bir alakası olduğunu düşünmüyorum bu arada. Abur cubur da kestim ya. Bence onunla alakası var. Çünkü ben bırakmadan önceki hafta yani her gün cips yiyordum. Seviyorum. Seviyorum yani. Onun dışında bir sürü konuda öneri veriyorsunuz. İşte yani şöyle yap kilo verirsin, böyle yap kilo verirsin. Ama <laughs> kilo vermek çok, yani teşekkür ederim bu arada ama bu söylediğiniz şeyleri herkeste her yerde duyuyorum. Ama ben kilo vereyim derdinden çok düzenli bir şekilde hareket etmeyi hayatıma entegre etmeye çalışıyorum ki tekrardan KPSS'ye hazırlanacağım biliyorsunuz ki. Hem tez yazacağım hem KPSS çalışacağım. Bir yıl daha masa başında olacağım. O yüzden sürekli hareket ediyor olmam lazım ve aslında ben sürekli hareket ettiğim zaman zaten kilo veriyorum. Yani üniversitedeyken hani günlük hayatımda sürekli bir hareket varken, yüksek lisansta bile hani lisanstaki kadar hareketli olmamama rağmen aslında iyiydim. Benim sıkıntım hareketsizlik. Kilom da öyle artıyor. Vücudumun şekli bu yüzden bozuluyor. Tüm kaslarım, her yerim bu yüzden ağrıyor. Gerçi şu anki ayrı bir konu bilemiyorum ama mental sıkıntılarım, darlanmalarım, böyle tam bir olaylara tam açık bir gözle bakamamak, şu an söyleyemedim bile. Hepsi hareketsizlikle alakalı. Bunu biliyorum. O yüzden şu anda hareket ediyorum ve diyet yapmıyorum. Değiştirmem gereken çok, hani sağlıklı bir hayata dönmek için çok şey var. Şekere bırakmak, abur cuburu bırakmak, bırakmak derken tamamen değil. Bu kadar çok yememek. İşte tuzu azaltmak, azaltmak diyeyim hadi bunlara. Su içmek, sigarayı bırakmak. Bunun gibi bir sürü şey var aslında zaten. Ama yani onu yap bunu yap diyorsunuz ama hepsini bir anda yapamam. Kafayı yerim yani. Zaten sabahtan akşama kadar canım sıkılıyor. Zaten bugün tezin başına da oturamadım. Çok kötü sırtım. Sırtım çok kötü ve evde çok sıkılıyorum ve çok daralıyorum. Hani güya şu anda dinlenmem gerekiyordu ama kendim dinleniyormuşum gibi hissetmiyorum. Bu da çok canımı sıkıyor. Yani daha çok yoruluyormuşum gibi hissediyorum. Bu konu hocam çok sıkkın. Bilmiyorum. Böyle. Umarım sizin için günler güzel geçiyordur. Ben yani şu anda birazcık zorlanıyorum. Yoruldum. Bir de saçımı kestirmeyi düşünüyorum. Instagram'dan sordum. Cevaplar geldi. Tamamen ikiye ayrılmış. %50-50. Kesinlikle kestir çok yakışır ve kesinlikle kestirme gibi. Saçlarıma ben de kıyamıyorum. Evet. Çok uzun zaman olmuştu bu kadar uzun kullanmayalı ama yani Bakması zor. Bir de boyalı olduğu için zor ve tahmininizden daha fazla vakit kaybettiriyor. Sınavdan önce de kestirmeyi düşünmüştüm ama hani sınav öncesi stresiyle yanlış bir karar verip saçım kötü olursa onun bile depresyonuna girmek falan istemediğim için bekletmiştim. Ama çok vaktimi alıyor saçım. O yüzden ya çok darlıyor da çok sinirimi de bozuyor bazen. Çok güzel olabiliyor bazen ama yine de darlanabiliyorum. O yüzden yani benim aklımda yüksek oranda kestirmek var. Bayağı kısa kestirmek var. Yani en uzun omzuma gelecek şekilde. Ama yani yakışacağına inanabilirsem ya da bir delilik yapmak istersem daha da kısa kestirebilirim. Çünkü her saçımı kestirdiğimde çok rahatlıyorum. Evet. Ama bilemiyorum. Var mı fikriniz, öneriniz? Saç modeli falan <laughs> önerecekseniz de bu arada Instagram'dan bekliyorum. Şöyle, ya bu bile uzun yani. Saçım çok çünkü arkadaşlar. Uzunluğunu geçtim. Saçım benim çok. Maşallah değil. Lütfen. Nazar. Artık nazardan çok korkuyorum.